Merhaba arkadaşlar. Bugün Freesub F yüz on kutu açılışı yapacağız. Gayet minimal bir makine. İçerisinde güç kablosu ve cihaz çıkmakta. Cihazımıza güç verelim. Power tuşundan açıyoruz. Bu panel üzerinden ısı ve saniye ayarı yapıyoruz. Yaptığımız ayar sonrasında presi bu şekilde kapattığımızda baskı işlemi başlıyor. Süre iki yüz on saniyeden geri saymaya başlıyor. Sıfır olunca uyarı veriyor ve baskının bittiğini bize bildirmiş oluyor. Sonrasında yine bu şekilde bırak açarak bardağımızı kolaylıkla çıkarıyoruz. Baskı yapacağınız bardağa göre basınç ayarı yapmanız gerekiyor. Bunun için makinemizin arka kısmında bulunan <clears throat> bu kısımdan sıkarak ve gevşeterek uygun basıncı ayarlamanız gerekmekte. Biz ithal kupamıza göre bir basınç ayarı yapacağız şimdi. Şu an çok sıkı. Biraz gevşetiyorum. Bu basınç gayet uygun bu bardak için. Isımız yüz seksen derece, iki yüz on saniye ayarlı. Isımız yüz seksen dereceye gelince baskı işlemi başlayacak. Baskı işlemi bittiğinde hafif sıkarak gevşetiyoruz ve bu şekilde açarak bardağımızı kolaylıkla alıyoruz.